2 adet random VP çekilişiyle karşınızdayım. Sizlere vereceğim 2 adet random VP minimum 1200 VP olacak, haberiniz olsun. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Videoyu kesinlikle ve kesinlikle beğeniyorsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açıyorsun. Video ile alakalı videoma normal 1 ila 5 arasında 5'i geçmeyecek şekilde anlamlı yorum yazıyorsun dostum. Ve de ekstra bir şans istiyorsanız açıklamalarda linki vardır. Beni Instagram berk_ync hesabından takip ediyorsunuz. Fotoğraflarımı beğeniyorsunuz ve de Discord sunucuma geliyorsunuz. Bu da ekstra bir hak sağlıyor. Videomuza devam edelim. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta bedava, neredeyse bedava VP almaya, random VP almaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bronz VP paketi en ucuz paket olduğu için, herkesin bütçesine uygun olduğu için ve 150 ile 1200 VP arasında VP dağıttıkları için bu paket içerisinde bunu alacağım canlı canlı. Arkadaşlar fiyatı sadece 90 Türk Lirası. Siz de gerçekten ucuz ve güvenilir bir şekilde piyasanın en uygun random VP paketlerini almak isterseniz açıklamaların en üstünden Ödepin'den alabilirsiniz. Kesinlikle gidip random VP paketi almayı unutmayın. Ve aynı zamanda Valorant kategorisi içerisinde başka başka kategorileri de var Ödepin'in. Oralarda gidip satın almayı unutmayın değerli dostlarım. Çünkü gerçekten biliyorum ki çoğunuzun kostümü vesaire ihtiyacı var. Kostüm vesaire seviyorsunuz. O yüzden Ödepin kostüm konusunda, VP konusunda biliyorsunuz ki bir numara. Immortal VP paketi var mesela 499 TL, 1200 VP ile 7300 VP arasında çıkıyor. Yani ben bunları daha önce satın aldım zaten. Ama tüm bu VP paketleri arasında bir şey göstermek istiyorum. Radiant VP paketi var. 2 adet 7300 VP arasında çıkıyor arkadaşlar. 2 adet 7300 VP çıkarma şansınız var Radiant VP paketinden. Berk Yüncü parana kıy ve Radiant VP paketi al derseniz de bunu yapacağız arkadaşlar. Bugün Bronz VP paketini hızlı bir şekilde sepete ekle deyip almak istiyorum. Daha sonra sepete git diyorum ve alacağım. Canlı canlı alıyorum. Burada ödeme kanalı olarak Ödepin cüzdanı bakiyemle öde diyorum. Ödeme kanalı seçtik. Öde kardeşim benim. Satın al hemen. Burada özel bilgilerimiz var. Devam ediyorum. Siparişimizi hazırlasın, hemen versinler. Beraber görüyoruz şu anda. Teslim edildi diyor ve oha oğlum direkt geldi. Bak şuna bayılıyorum. Bu arada bazen böyle oluyor. Anında teslim ediliyor. Bazen teslim edilemiyor. Müşteri yoğunluğu, bayram yoğunluğu vesaire vesaire olabiliyor. Bunlar normal. Bana hemen geldi. Valorant'a girip kodumuzu da girelim. Bakalım kaç VP almışız. Evet, Valorant'ımıza girdik. Kodumuzu hızlı bir şekilde girmek istiyorum. Umarım güzel bir VP kodu vermişlerdir bana. Kodumuz buydu. Göndere bastım ve 600 VP kodunu, 130 TL'lik kodu neredeyse bedavaya, <laughs> yani yarı fiyatına aldım arkadaşlar. Siz de açıklamaların en üstünden Ödepin'den random VP paketini alabilirsin demiş olduğum gibi. Mağaza kısmına girelim. Evet, markette bakıyorum 1900 VP'ye yeni ne lan bu I Wonder setinden bir şeyler alabilirim arkadaşlar. Alalım mı? Yorumlar kısmını belirtmeyi unutmayın ve dereceli maçımıza geçiyoruz. Dereceli maçımızda görüşürüz dostlarım. Evet dostlarım, evet arkadaşlarım, kardeşlerim. Bazılarına kardeşim diyorum, bazılarına dostum diyorum, bazılarına arkadaşım diyorum. Diyorlar ki bana benim yaşım küçük mü? Benim yaşım büyük. Bana neden kardeşim diyorsun? Çünkü arkadaşlar kardeşim dememin sebebi bazı kardeşlerimizin, dostlarımızın ya da arkadaşlarımızın profil fotoğrafları yok. Yani rica ediyorum lütfen profil fotoğrafı koyun ki kardeşim dememden rahatsız olanlar profil fotoğrafı koyabilirler. 600 VP kodumuzu aldık. Bedava 600 VP kodu. Yeni Vandal'ı alsam mı almasam mı sizlere soruyorum arkadaşlar. Eğer al derseniz alacağım. Oğlum.
Abi adam az kalsın vuramıyordum. Gerçek olamaz yani. Gerçek olamaz. Bir tane killimizi aldık ama o kill de yani killden sayılmaz gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi şurada hemen. Dostum shotgun mı aldın sen yoksa bana mı öyle geliyor? He was right. I don't have flash. Yok yok bir şey yok, bir şey yok. Hiç... Oğlum ne oluyor? Kaç tane flash yedim? 5 saniye. Kral. 5 saniyede 20 tane flash yedim arkadaşlar. Bana helal olsun yani gerçekten. Raze burada.
Bir düşman kaldı.
Aa, Clove burada o zaman. Gel de buraya gel.
Tertemiz.
Tertemiz arkadaşlar. Bu arada Şerif'i alırım. Şerif'i alırım. Bedava Şerif. Yalnız bu infolar falan bir rengi falan filan değişmiş. Güzel olmuş arkadaşlar. I didn't have ghost. Hayli Mao.
Tabii efendim.
Mikrofon umarım çok yakınımda değildir. Çünkü çok yakınımda mikrofon olduğu zaman arkadaşlar bazen sesim patlıyor olabilir yani sizlere. Kral burada Cypher var gibi geliyor ya.
Yeter.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ah be oğlum, Raze oradan çıkmış ya. Kimse de savunmaya da gelmiyor beni. Neyse olsun abi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bunlar olabilir. 2'ye 400 almamız lazım. Lütfen alın kardeşlerim motoru.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal iniyor. Raze her türlü vururlar bu. Oğlum yapmayın. Nice. Tertemiz takım ya. Vallahi tertemiz ya. Her gün video yayında. Haftada 5 tane video atıyorum bundan sonra. Haftada 5 videoma da damlamayı unutmayın arkadaşlar. Saat 5-6 gibi. Yani genelde 6 olur yüksek ihtimal ama 5-6 gibi video yayında kanalda olmanızı tavsiye ederim. Ki çekilişler için random VP çekilişleri kazananlara ulaştırılıyor. Ve 600 VP, 1200 VP, 3500 VP kazanan var. Katılmayı unutmayın arkadaşlar çekilişlere. Çekilişse gerçek. Şimdi midde adam olabilir. Bu arada rakip takımın ekonomisi ne kadar tuhaf kanka, ben anlamış değilim. Ve middeki adamı Berk Yüncü yok eder abi.
Izdıraba gerek yok.
Yüncü yok eder abi, yok eder.
Ne görecekler ki? Ne görecekler ki? Adios.
Gel buraya gel.
Bir düşman kaldı.
Gelsene buraya Reis'im.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, satmışız bu arada. 4D. Dostum alırsın ya sen. Aha. Ama işte o zıplama yapma. Onu yapma. NT arkadaşlar.
Nasip de varsa. Bu kadar.
Ne görecekler ki?
Bak ben soldayım, sen sağdasın. Tamam mı kardeşim benim?
Böyle.
Hadi bakayım. Nice. Oğlum E'den ne kadar hızlı koştum ben. O E ne öyle?
Oye! Canavar geliyor.
Arkadaşlar o neymiş ya öyle? Kralinho.
Bir düşman kaldı.
Yapma gözünü seveyim kardeşimsin.
Gözlerini
Gel buraya gel.
tertemiz.
Ya. Jet öyle uçar. Ben de indiririm. Bu neymiş? Sihirpunk. Oynamam abi. Asil devam. Asil devam arkadaşlar. Sihirpunk oynamak istemiyorum.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Sihirpunk bana çok ağır bir vandalmış gibi geliyor.
Ve onun için can.
Bu arada 131 vurmuşum. Bunu da buradan sevgiler.
Allah Allah. <laughs>
Please side.
Gittim mi sandınız?
Okay, side clear guys. Come come come. O ne abi?
Şimdi eğlenme sırası bende. Dikkat dikkat. Titriyecekler. Reis öldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi yapma be, kaçamadım. Elimize sağlık arkadaşlar. 6-6 yaptık. Gerçekten rakip takım aşırı aşırı şanslı. Nice shot falan filan diyorlar. Oğlum bak susun, dalga geçmeyin bizim takımımızla. Bu neymiş abi? Bunu neden aldınız? Yani bunu neden alıyorlar? Bunları ben almam şahsen arkadaşlar. Bir tık bana gereksiz geliyor yani bu tarz şeyler almak ama olsun. Yani olsun. <laughs> Abi orayı tut ya. Abi orayı tutun yani. Ama bak benim killimi çaldın.
Spike yerleştirildi. Orada.
When in here maybe. Close. Şimdi ben Allah o neymiş? Oğlum ne yapıyorsun?
Kankuş imhaya gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Aa, ne oldu? Ya. Tabii öyle arkadan markadan dolanma bana. Ben senin yerini biliyorum çocuk. Ya 15 tane kill sana yeter. Clove'a yeter arkadaşlar. Daha da artık kill almam. Bu saatten sonra daha ne kill alacağım?
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Derken bu arada harbiden sadece 7-6'lık bir durumda 15 kill ise maçın sonuna kadar bir şöyle bir 80 kill.
Konuyla ilgili söyleyeceğim fazla bir şey yok. Dediğim gibi büyük ihtimalle benim hatamdır.
Cypher gömüldü. Bir düşman kaldı.
Ya sen ne yapıyorsun orada paşam ya? Orada ne yapıyorsun yani? Çocuk burada arkadaşlar, garanti info. Ben Clove'un her zamanki gittiği yeri bilirim.
Son 30 saniye.
Clove'u takipteyim arkadaşlar. Clove burada. Yani Clove'un her zaman yerini biliyorum.
Hızlı bittiği için şükret.
Nereden bildiğimi sormayın. Ben böyle bir oyuncuyum. İçime doğuyor.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Adamlar neredeler şu an? Ben niye görmüyorum adamları? Bir dakika abi. Aha bir dakika bir dakika. Burada birileri daha var. Bir dakika.
Cypher.
Ya yapma be. Oradan çıkacaktım, seni vuracaktım ya çocuk. <laughs> Wingsman'ın koşuya bakar mısın? Ne yapıyorsun abi?
Ayakta kalan son.
Ne yapıyorsun?
Seyretme lan! Seyretme!
Mid mid mid. Bye bye. Hadi bana eyvallah arkadaşlar. Sana da eyvallah kardeşim. Şimdi midde bir tane de adam vardır. Abi sen niye sürekli beni vuruyorsun Cypher'cığım? Ne oldu sana ya? Abi şakasın.
Bir düşman kaldı.
Şakasın yani. Böyle bir şey olamaz.
Spike ortada düştü.
Abi senin trap'in var. Sen nasıl o Cypher'sın ya? Çocuk troll abi bizim Cypher. Ciddi troll yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi gerçekten
Sakin, sakin.
Tam yok edildi. Burası.
Oy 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 Clove bay bay dostum. Clove bay bay kardeşim benim. Hoppa işte bu. İşte bu abi.
Spike yer gözlerini kapatalım.
Şaşkın hazır.
Abi hadi bakayım almamız lazım şu turu.
Kankuş imha edildi.
Kan kuşum.
Oye! Canavar geliyor. Dolduruyorum.
Lan oğlum bıçaklayamadım lan. Lan vallahi bıçaklayamadım lan. <laughs> Abi inanılmaz.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.
Bizim Clove hiç konuşmuyor bu arada. Çok tuhaftır ki yani gerçekten. Yağmacı vandal aldım takım arkadaşımdan. Attı bana. 2 mid. 3 mid. 4 mid. Oh my. NT arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık. Valla 22 tane killi güzel bir maçtı.
Saldıranlar kazandı.
Adamlara var ya bedava maç verdik çünkü takım oynamadılar. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Siz de bu kostümleri ucuz ve güvenilir şekilde random VP sayesinde almak isterseniz açıklamaların en üstten ödepine gidebilirsiniz. Aynı zamanda Valorant kategorisi içerisindeki diğer kategorilere de göz gezdirip satın almayı unutmayın değerli dostlarım. Çünkü sadece random VP yok, bir sürü daha kategori var. Oralara da ödepinde göz gezdirip satın alabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.